Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama farklı görüyorsunuz ağaçlardan modsuz. Görüyorsunuz buranın çizgileri yok. Görüyorsunuz başka bir oyundayız arkadaşlar. Bu oyunda e, koyunlarda et çıkıyor. Birazdan size göstereceğim. <sighs> Burada arkadaşlar da yani gör, bilmezseniz yani hayatınızda böyle bir şey görmezsiniz. Şu an, şu an şey tüm hava akşam ol, akşam olmaya yani yakın saatte çekiyoruz arkadaşlar. Hemen klasik benim yaptığım hareketlerle hemen otuz iki tane otuz iki tane toplanıyor da burası akşam oldu. Ben ama hala ev yapamamışım, yatak yapamamışım. Aha, çıktı. Taşa geldik. Arkadaşlar şu an arkadaşlar Minecraft'ta o kadar çok bildiğim için ben artık şu Minecraft'ın ilk şeyleri bana kolay geliyor. Bazıları bilmeden hemen böyle arkadaşlar odun yapacağız. Arkadaşlar şunu yapacağız. Bilmeyenler bir tane video var arkadaşlar. Yani o kadar kötü ki. Yani izleseniz şey kaç dakika olduğunu bile bilemezsiniz. Yani o kadar kötü ki bir şey yapamadı yani adam. İki saat bekliyorsunuz. Hmm. Koymuyor ki. Şimdi arkadaşlar taş kazmamızı yapalım. Arkadaşlar iki tane balta yaptım. Çünkü ee, balta daha iyi oyunlarda kullanılıyor. Aa, kum. Şaşırmadım. Aklım düştü. Birazcık toplayayım. Taşlar karışık taşlardan ev yapacağım. Çıkmadım bir türlü.
Kırma baltası olsun. Şimdi arkadaşlar size koyun arama zor olayı size göstereceğim. Şuradan. Arkadaşlar durduracağım. Videoyu bir yere sığınak kurmam lazım benim. Allah şu ağacı yanına şöyle çıkacak. Aa. Arkadaşlar videoyu iki saniyelik durun. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar gece olmamış. Ben şunu kırarak başlayayım. Evimin yanmasını, gitmesini istemiyorum. Ondan sonra hop ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir oyunda elmasımı sonunda buldum. Sana video var. Şimdi bizim koyun aramamız lazım. Ben sizin o koyun olayını göstereceğim.